Yücel'e yardım eden gizemli kadın kim? Vartolu'ya yeni sezonda iki şok birden. Aliço'nun arkasındaki büyük yapılandırmanın başı kim? İdris ve Yamaç sahnesinde neler yaşanacak? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Herkese selam dostlarım. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere beklenmedik bir sezon finali yaşadık. Mesela Yücel ölmedi. Ne zamandır beklediğimiz Baykal Bey yani beyefendi geri dönmedi. Hatta Akın Koçovalı da Çukur'un yeni sahibi oldu vesaire vesaire. Hatırlarsanız dostlarım, Aliço Yamaç'a bir kitap vermişti. Kral Opidius adında bir kitap bu. Bu kitap sonucunda Yamaç İdris Koçovalı'yı vuracak sonucuna ulaşmıştık arkadaşlar. Ve sezon finalinde Yamaç ve İdris karşı karşıya kaldılar. Yani Yamaç İdris Koçovalı'yı öldürecek ve delirecektiz. Dostlarım, biz bir ay önceki videomuzda, yani yazılı videomuzda şunu demiştik. Yamaç'ın delirmesinin en büyük sebebi İdris Koçovalı'yı yanlışlıkla öldürmesi olabilir. Ve bu tahminimiz de yeni sezonda doğru çıkacaktır. Bu arada Yamaç yaz sezonunda yeni bir sinema filmiyle anlaştı. Yani Yamaç yeni bir sinema filmi çıkartacak. O sinema filminde ise deli bir çocuğu canlandıracak. Yani yeni sezon için Yamaç Koçovalı hazırlık yapıyor. Koçovalı erkeklerinin birçoğu hapishaneye girdi. Yamaç, İdris ve Akın hariç. Hapishanede en tehlike görecek isim Vartolu Saadettin olacak. Vartolu Azer'in kardeşini öldürdü diye düşünülüyor. Azer Vartolu'ya selamını gönderdi. Yani Vartolu yeni sezonda hapishanede çok zorluk çekecek. Vartolu yeni sezonda iki şok birden yaşayacaktır. Bu şokların birinde Medet, en yakın arkadaşı Medet ölebilir. Ve yeni sezonda Medet'in yerine başka bir oyuncu yani Veli Cevher gelebilir. Veli Cevher Vartolu'nun yanına hapishaneye girebilir ve Vartolu'ya orada büyük yardımlar yapabilir. Geçen videomda da bahsetmiştim. Yeni sezonda Azer'in kardeşi ve abisi olarak Özgür Meriç diziye dahil olabilir.
Başından beridir Yücel'e yardım eden zengin kadın, yani büyük patron kim olabilir? Bence bu kadın Damla olabilir. Çünkü Damla'nın bayağı parası var. Belki de Baykal'ın eski eşi Güzide olabilir. O da Baykal'dan kalanlarla bir şeyler yapıyordur belki. Ya da yeni karakter olma ihtimali var dostlarım. Cumali başta olmak üzere Koçovalıları hapisten kurtaracak kişi tabii ki de Aliço'dur. Aliço üçüncü sezonda tamamen Ali Bey'e dönüşecekti. Hatta Aliço'nun arkasındaki büyük yapılandırma da üçüncü sezonda ortaya çıkacaktır. Bu büyük yapılandırmanın da baş yöneticisi elimizdeki iki adaydan birisi olabilir dostlarım. İkincisinden başlayayım. İkinci adayımız Mehmet Ali Nuroğlu olabilir. Fakat bu rol için fazla gençtir. Ve birinci aday içeridenin Kudret Sönmez'i, yani gerçek adıyla Uğur Yücel olabilir. Uğur Yücel'in de bu role çok yakışacağını düşünüyorum. Siz de düşüncelerinizi lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik dostlarım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoya da like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.